İçindeki basketbol maçlarımızı tamamladık şampiyon olarak. Bundan sonra Anadolu Şampiyonası'na gideceğiz. Denizli, işte Türkiye'nin ilk 16 takımı arasındayız şu anda. Aynı zamanda da pazar günü çok büyük bir maçımız var. Kayseri ile oynayacağız. Tüm Denizli davetlidir. Eğer pazar günkü maçımızı alırsak playoff şansımızı devam ettireceğiz. Kızlarımızı tebrik ediyorum. Kızlarımıza ve bize verdikleri değerden ve sundukları imkanlardan dolayı Ecogreen ve Merkezefendi Belediyesi'ne, Belediye Başkanımız Şeniz Doğan'a teşekkür ediyorum.
Ben İzmir'den Ecogreen Merkezefendi basketbol takımına transfer oldum. Burada olmaktan çok mutluyum. Burada çok büyük bir aile var. Bugün de şampiyon olduk. Denizli 1 olduk. Umarım ileride de hani gittiğimiz turnuvalarda da daha iyi yerlere geleceğiz. Daha iyi hedeflerimiz var. Bugün de doğum günüme denk gelmesi ve bütün ailemin, arkadaşlarımın bu şekilde hani kutlaması falan gerçekten beni çok gururlandırdı. Gerçekten çok büyük bir aileyiz.
Hedefimiz U18'de şampiyon olmak. Zaten diğer takımlarda da bölgelerde de çok iyi şekilde ilerliyoruz. Bugün de bölge şampiyonu olduk. Yarı finale çıkacağız. Takımımla gurur duyuyorum. Antrenörümüzle de. Ecogreen'e de teşekkürler destekleri için.
Ecogreen Merkezefendi'de oynuyorum ve bu takımda olduğum için çok şanslıyım. Şampiyon olduk ve emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Yıllardır gerçekten 5-6 çocuğun aslında burada Denizli'de başlattığı çok güzel bir serüven var. Umarım benle beraber takımın da daha böyle üzerine teknik anlamda bir şeyler katarak, felsefemizi beraber kurarak Türkiye Şampiyonası'na kadar çıkmayı hedefliyoruz. Diğer altyapı takımlarımızda da çok başarılı ilerliyoruz okul takımında. BGL'de de playoff mücadelesi.
Mücadelemiz var. Umarım bu süreç bizim için daha başarılı ve daha istikrarlı bir sürece dönüşür. Çok teşekkür ediyorum Ecogreen'e, Merkezefendi Belediyesi'ne bu imkanları bize sağladığı için.
Bir daha.